Efendim tekrar günaydınlar sağlık gündeminden. Dermatoloji dünyasından başlıyoruz efendim sağlık gündemini tutmaya. İlk konuğumuz dermatoloji uzmanı doçent doktor Pelin Doğa Üstüner. Hocam hoş geldiniz. Merhaba, geldin. merhaba hoş bulduk. E, hocam dermatoloji dünyasında... E, Bu arada çok... sizin de doğum gününüzmüş. Doğum gününüzü de Anca... kutlamak istiyorum. Çok teşekkür ederim. Yani, çok naziksiniz sene hocam. E, çok sağ olun. Çok e, yaşla ilgili detayları gibi <laughs> ve kaydıyla her yıl doğum günü insana evet. enerji veriyor. Çok naziksiniz. Çok teşekkür ederim hocam. Hocam, e, dermatoloji dünyasında çok yeni gelişmeler gelişmelerle <laughs> şahit oluyoruz. Evet. E, Birçok hastalığın e, giderilebilmesi, tedavi edilebilmesiyle ilgili yeni, farklı ve... E, Güçlü tedavilerle karşılaşıyoruz. Evet. Bunlardan bir kısmı artık rejeneratif tıp diye isimlendirilen onarıcı, tamir edici tıp. Bizim hı hı. üniversite yıllarımızda belki de hayal bile edemediğimiz uygulamaları, tedavileri şu anda uyguluyor hı hı. haldeyiz. Bunlardan da bir tanesi egzozom uygulamaları hocam. Egzozomu sizden duymak isteriz. Hocam evet. nedir egzozom? Hangi hastalıkların tedavisinde kullanılıyor? Son yıllarda estetik sektöründe giderek artan bir ilgi odağı haline gelen eksozom tedavisi yeni nesil hücresel bir tedavi. Doğal estetik tıbba ya da doğal estetiğe giderek artan talebin olduğu günümüzde özellikle hücresel ve rejeneratif tedaviler daha da fazla ilgi uyandırmakta. Eksozom aslında bir hücre değil, hücrelerin salgılamış olduğu, hücreler arasındaki iletişimi sağlayan çok önemli bir görev alan hücre dışı veziküler yapılar. Bu doğal biyolojik e, nano veziküller aslında e, hücrelerimizden kolajen, fibroblast e, ve elastin gibi bazı önemli e, elementlerin salınımını uyararak çok güçlü bir anti-aging etki e, sağlamakta ve bununla beraber e, derimizin e, cilt bariyerinin rekonstrüksiyonu, bağışıklığın immün modülasyonu, anjiyogenez e, ve aynı zamanda e, antiinflamatuar ve hücre dışı matriksin yenilenmesi gibi rejeneratif etkiler de göstermekte. Bu tabii çok heyecan verici, e, tıp dünyası için çok heyecan verici. Hastalıklar yönüyle bakacak olursak evet. hangi hastalıklarda kullanıyoruz Hı -hı. bunu daha çok? Medikal estetik alanında e, günümüzde eksozomlar saç tedavileri, skar tedavileri, leke tedavileri ve anti-aging amaçlı yaptığımız pek çok tedavide artık elimizi çok daha güçlü kılmakta altın egzozom uygulamasının e, diğer egzozomlardan farkı nedir hocam? E, şimdi altın denmesinin nedeni aslında öncelikle bir de ona değinmek istiyorum Özgür Bey. E, özellikle e, yeni doğan canlıya e, yaşam veren, hayat veren sarımsı renkli kolostrum dediğimiz ilk sütten elde ediliyor olması. Al sütü. Evet, al -Sütü. yani -Sütü. halk arasında Süt, al sütü olur. dediğimiz. Bu mucizevi bir etkiye sahip olduğu düşünülen biyolojik olarak imtiyazlı bu süt aynı zamanda asitler, büyüme faktörleri ve hayati birçok biyomolekül e, içeriği bakımından oldukça zengin. E, ve Amplex teknolojisiyle özel olarak saflaştırılıp daha sonra biyostabil forma dönüştürülüyor. Şöyle düşünelim, e, sadece bir eksozomdan ibaret değil, saf bir eksozom değil, aslında bir eksozom kompleksi. Çünkü eksozomlar Birlikte e, hareket ettikleri, hücreleri besleyen, onları yenileyen bazı elementlerle ortama konulduklarında hedeflenen etkileri daha güçlü ve daha etkili, daha hızlı oluyor. Şöyle e, genel olarak eksozomları düşündüğümüzde aslında eksozomlar insan, hayvan e, ya da bitkisel kaynaklı da olabiliyor. E, ancak etik ve e, güvenirlik e, değerleri göz önünde tutulduğunda maalesef halen e, günümüzde insan ve hayvan kaynaklı eksozomlarla ilgili Kafalardaki soru işaretleri tam olarak giderilmiş değil ve risk taşıyabilmekte. Bitkisel egzozomlar ise ne kadar güvenilir olsalar da tedavideki etkinlikleri daha kısıtlı. Sınırlık sıklıklar. alıyor. Evet. evet. Peki e, egzozom uygulamasını, e, bahsettiğiniz altın egzozom uygulamasını hangi sıklıklarla, Hı -hı. hangi yöntemlerle e, Hı -hı. uyguluyorsunuz? Genellikle 6-8 haftalık periyotlar halinde bir ila üst yansı halinde eksozom tedavisini uygulamaktayız. Eksozom uygulaması mikro enjeksiyon ve mikro iğneleme yöntemleriyle uygulanıyor. Bir mezoterapi yöntemi. Evet aslında çok kolay uygulanabilir bir mezoterapi yöntemi. Tabii her hastada tedaviye başlamadan önce hastaların kendi durumlarına özgü klinik bulguları da gözetilerek bazı özel tedavi programları da çıkartıyoruz. Aynı zamanda eksozom uygulamasını Tek başına değil, gerekli hallerde hastanın ihtiyacı da gözetilerek mikro iğneli radyo frekans, fraksiyonel lazer, ısı etkili lazer cihazları, mezoterapi ve PRP gibi diğer kozmetik işlemlerle de rahatlıkla kombinleyebiliyoruz. Burada elde edeceğimiz o sonuç, anti-aging, yaşlanma karşıtı tedavi, lekenin baskılanması tedavisi veya saç kaybının önüne geçilmesi, tedavisinin sonuçlarını ne kadar zamanda görmeye başlar evet. hastalar ee, oldukça kısa bir süre yani 3-4 hafta gibi çok kısa bir süre içerisinde sonuçları elde etmek mümkün ve e, çok e, kolay hazırlanabilir e, kısa sürede 15-20 dakikada uygulanabilir çok basit ağrısız yan etkisiz e, konforlu bir uygulama e, hastaların sosyal hayatını kesintiye uğratmadığı gibi herhangi bir şekilde işlem sonrası iyileşme süreci de gerektirmiyor yurt dışından başvuran hastalarda özellikle hızlı yanıt elde etmek amacında olan hastalarımızda ve de uzun vadeli tedavilere uyum sağlamada problem yaşayan hastalarda altın eksozom tedavisi bize hızlı ve kesin çözümler sağlıyor. Çünkü klasik mezoterapi ve PRP işlemlerinin leke ve saç dökülmesi tedavilerinde gerektirdiği haftalık periyotlar halinde uygulanan çoklu seanslara Altın eksozom tedavisinde ihtiyaç duymuyoruz. Genellikle bir ila 3 seans tedavide oldukça yeterli olabiliyor. Hocam çok teşekkür ederiz. Ben teşekkür çok ederim. güzel bilgiler verdiniz. Evet efendim sağlık gündemi tüm hızıyla devam ediyor.